Merhaba arkadaşlar, Takı Tasarım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben İlknur Dökmez. Bugünkü videoda 2022'nin Ocak ayı Dollar Bead Box ve Dollar Bead Bag, yani Türkçe açılımı dolar boncuk kutusu ve dolar boncuk çantası geldi. Hep birlikte bakalım neler gelmiş, ürünleri inceleyelim. Ayrıca Dollar Bead Box'un, yani Dollar Bead Bag kulübünün web sitesinin ve sosyal medya hesaplarını bu videonun açıklamalar bölümüne ekliyorum. Sizler de web sitesine girip ürünleri inceleyebilirsiniz ve sosyal medya hesaplarını takip edebilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Bakalım kutunun içinde neler var. Sonra boncuk torbamıza geçelim. İlk önce ipe dizili olanlardan başlıyorum. İlk ürünümüz 3 milimlik çek glass bikon olarak 25 tane varmış bir dalda. Küçük ürünler her zaman güzel oluyor. Ve bu üründe 3 milimlik olması çok güzel çünkü hep işimize yarıyor bir şey yaparken. Mutlaka 3 milimlik olması gerekiyor. İkinci ürünümüzde bir dalda 22 tane 9 milimlik traverten kare çek cam olarak geçiyor. Şöyle size yakından da göstereyim. Gerçekten harika. Hatırlarsanız bunun büyük boyu gelmişti geçtiğimiz aylarda. Çok güzel, rengarenk ve çok temiz. 22 tane olması da çok güzel. Üçüncü ürünümüzde çek camı olarak ve opal, aynı zamanda çiçek şeklinde çok güzel bir ürün. Şöyle size yakından göstermeye çalışıyorum ama çok beğendim. Her yerde kullanabiliriz. Evet, diğer ürünümüzde 4 milimlik çek glass, yani çek camı durak boncuk olarak geçiyor. Ve açık eflatun amatist renginde.
Bir dalda 48 tane var. 4 milim her zaman işimize yarıyor, bunu söylemişimdir. Ve 3 milimde. Evet, diğer ürünümüz de yine küp şeklinde ve bir dalda 35 tane var. 4 milimlik olarak. Çok güzel bir rengi var. Eflatun kahverengi. Karışık görüyorsunuzdur. 40 tane var dalda ve 3 milimlik olarak gördüğünüz gibi çok güzel bir inci. Çek incisi ve hafif oval gibi, yani fark edebiliyorsunuzdur. Yuvarlak ama hafif böyle yuvarlak bono olarak geçiyor. Şöyle size yakından göstermeye çalışayım. Rengi harika. Biliyorsunuz çeşit çeşit inci renkleri var. Bu biraz daha böyle hafif koyu rengi ama çok güzel. Evet, şimdi paket ürünlerimize geçiyoruz. 17 milimlik çek glass. İki tarafı da desenli ve bakır rengiyle boyanmış. Şöyle göstereyim. Çok güzel deseni de. Bir tane deliği var ve opal doğal taşı olması da çok güzel. Bundan istediğiniz gibi her yerde kullanabilirsiniz. Çevresini kaplayıp bir kaplama yapabilirsiniz boncuklarla ya da sade kullanabilirsiniz. Evet, yine sırada çok güzel bir ürünümüz var. Kırmızı renkte, ateş kırmızısı, 6 milimlik ve opal doğal taşı. Paketin içinde 10 tane var. Kare olarak gördüğünüz gibi bir deliği var. Çok temiz bir şekilde yapılmış. Ateş kırmızısı olması harika. Çok beğendim. Sıradaki ürünümüz de çok güzel. Oval şeklinde gördüğünüz gibi 9 çarpı 14 milimlik ve pakette 4 tane var. Üzeri gördüğünüz gibi biraz bakırla altın karışımı bir kaplama var. Çok güzel. 18 milimlik vintage stil Czech glass heart, yani çek cam boncuğu ve kalp olarak ama turkuaz ve aynı zamanda üzerine bakır tonunda boyanmış iki tane kalp. 9 çarpı 19 milimlik Czech glass Arabesque turkuaz with copper wash. Yani bir önceki kalp gibi üzeri bakır tonuyla boyanmış turkuaz renkte. Çok güzel. Böyle desenleri gerçekten harika.
Ve bundan çok güzel küpeler yapılabilir. Çok beğendim. Bu deseni harika gerçekten. 10 milimlik iki tane spiral şeklinde antik bakır olarak böyle bir sallantımız var. Hatırlarsanız bunun gümüş, antik gümüş olarak da çıkmıştı. Çok güzel. Bir tane enteresan bir boncuğumuz var. Bunun benzeri çıktı diye hatırlıyorum paketten. 14 milimlik bir tane çek glass preslenmiş yuvarlak boncuk. Şöyle size yakından da göstereceğim. Beyaz, pembe ve altın olarak renkler karıştırılmış. 8 milimlik traverten olarak ve pakette 6 tane var. Çok güzel, çok beğendim bunu da. Farklı tonlarla şöyle çevirdiğimizde hafif pembelik de var. Görebiliyorsunuzdur umarım. Sıradaki ürünümüz de 10 milimlik çiçek şeklinde 4 tane pakette böyle bakır kaplar, kapaklar yani diyeyim. <laughs> Bunlardan kapımı da kullanabilirsiniz ya da şöyle iki boncuk düşünün. İki boncuğu şöyle kaplayabilirsiniz de kapak olarak. 8 milimlik çek glass opal olarak, yani kırmızı opal olarak 8 tane var paketin içinde. Çiçek şeklinde olması çok güzel. Şöyle şeffaflığını görüyorsunuz değil mi? Şöyle yakından umarım alıyordur. Opal bu da. 6 çarpı 12 milimlik multi copper mix olarak, yani 4 tane olarak ve gördüğünüz gibi bakır tonlarında lale şeklinde böyle bir boncuğumuz var. Hepsi de farklı farklı renklerde. Tierkas markasının 15 çarpı 18 milimlik paketin içinden bir tane böyle bir sallantı çıkıyor. Bunlar brass dediğimiz tek tek elle üretilen ürünler. Güzel bir bonusumuz var. Bizlerin, hepimizin işine yarayacağı bir ürün. Şöyle hemen çıkartayım.
Boncuk kabı. Yani boncuk ayıklamada, almada kullanılan, gerçekten işimize çok yarayan bir ürün. Şöyle boncukları çok kolay bir şekilde alabiliyorsunuz. Ve diyelim ki doldurmak istediğinizde böyle dolduruyorsunuz. Gördüğünüz gibi hiç kalmıyor. Şöyle yerden de alayım. Diyelim ki böyle dağıldı benimki gibi. Hemen toplaması çok kolay. Şöyle köşelerinden kısa bir sürede aslında hemen yapabiliyorsunuz. Şöyle ayıklarken de kolay. Şöyle aldım. Hemen poşetin içine ya da kutusuna kolaylıkla doldurabiliyorum. Yani bu köşelerden kolay bir şekilde boncuklar dökülebiliyor. Bonus için çok teşekkür ederim. Gerçekten hepimizin işine yarayacağı bir ürün. Ben çok seviyorum bunu. Bende var ama ne kadar elinizde çok olursa o kadar güzel oluyor. Şöyle metali var bende. Şöyle. Ama hiç plastiğini kullanmamıştım. Şimdi kullanacağım. Evet, 2022 Ocak ayı boncuk torbasına geçelim. Boncuk torbası diyorum ama bunlar hepsi çek kristali. Evet, 3 milimlik kristalden başlıyorum. Jet Travertine Green Luster. Koyu yeşil renginde. Gerçekten çok hoş. Hepsi ayrı ayrı ve üzerindeki desenleri görebiliyorsunuzdur böyle. Çok doğal bir şekilde. Bir dal olarak çok güzel. Evet, ikinci 3 milimlikte sıra yine Travertine olarak Jet Silva. Yani gümüş tonlarında. Çok güzel. Bayıldım buna. Yani şöyle ikisini yan yana koyduğumuzda bile çok güzeller. Yine bir dal olarak. Evet, üçüncü 3 milimlikte sıra Purple Iris. Şöyle gördüğünüz gibi eflatun tonları var. Tek bir renk değil. Çok güzel, parlak. Bu renkleri çok seviyorum.
Matte Jet Gold Marea. Gördüğünüz gibi mat ve üzerinde altın renkli olanları var. Grili olarak, hafif siyah, karışık renklerde yani çok hoşuma gitti. Evet, şimdi 4 milimliklerde sıra. İlk 4 milimliz gördüğünüz gibi mat olarak, matte purple iris olarak ve biraz önce 3 milimlik görmüştük. Bu parlak olanıydı. Bu da mat olanı. Görüyorsunuz farklı tonlarda. Birazdan topluca hepsine bakabiliriz. Yine bir dal olarak ve 3 milimliklerden de görmüştük. Gördüğünüz gibi şimdi parlak olanı da var. 4 milimlik. Biraz önce matı vardı. Şöyle yakından ikisini birlikte göstereyim. Purple Iris. Bu da mat olanı. Bu da Blue Iris. Biraz önce eflatun tonu vardı. Bu da mavi tonları. Yine renk olarak aslında birbirine yakınlar. Ama çok güzel gerçekten hepsi. Bayıldım. Şimdi son 4 milimlikte sıra Matte Jet Gold Marea. Ama çok harika bir rengi var. Ateş kırmızısı gibi. Ateş kırmızısı, evet. Çok güzel. Umarım size de görünüyordur. Harika, bayıldım. Çok güzel bir rengi var. Gerçekten hepimizin işine yarayacak ürünler. Gördüğünüz gibi bu ayda boncuklar cıvıl cıvıl. Umarım 2022'de hepimiz için öyle olur. Sağlıklı, mutlu şekilde yaşarız. Hepinize bu şekilde diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.